Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayatımda ilk defa belge aldım. Tam tamına üç, baya, bayağıdır o işte. Kaç senelik hayatımda ilk defa belge aldım. Teşekkür belgesi. İnanamıyorum. Nasıl aldım hiçbir fikrim yok. Hiç ders çalışmadım. R N G random yaptım. İyi tuttu yani kısaca. Şans varmış. Şöyle ucundan gösterelim. İnanmayan olur falan. Gördüğünüz gibi. Böyle yani. Bakın. Bir daha göstereyim. Hani inanmazsınız falan. Hatta bakın şöyle üstünü kapatıp bir de öyle gösterelim. Malum belgelere bir şey gözükmesin. Gördüğünüz gibi. Ee, belge açılımı. İlk defa belge aldım, tepkilerim. Video başlığı hazır. Burada ismimi yazarım bilmiyorum. Şöyle şu odaklı bakayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi notları görüyorsunuz. yetmiş şu an. Okuduğum lise. Karnı açılımı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gözükmeyebilir, karanlık. Tık. Neyse işte ben notları okuyayım. Türk Dili Edebiyatı altmış dokuz, Tarih altmış beş, Felsefe doksan iki, Beden Eğitimi ve Görsel Sanatlar yüz, Yabancı Dil yetmiş iki, Akaid yetmiş üç, Hitabet elli yedi, Kur'an-ı Kerim doksan üç, Arapça seksen üç, Tefsir altmış sekiz, Beden yüz, Coğrafya yetmiş, Diksiyon seksen iki, Seçmeli Diksiyon ve Hitabet, Seçmeli Dili Musiki yüz, Seçmeli Matematik elli. Matematikten kalırım diye düşünüyordum da kalmadım herhalde. Ee, e, herhalde iyi random attım. Onun şansına falan, yoksa kalırdım. Seçme tarih altmış bir, seçme temel matematik gene elli ucu ucuna. Seçme Türk Edebiyatı, Edebiyatı yetmiş dört. Devamsızlık falan filan. Toplam üç, okuduğu kitap sayısı üç. Evet arkadaşlar. Bunlar önemli değil. Bunlar hiç önemli değil. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Planet Zombies ve New Speedrun yapacaktım. Papa Pizza speedrun gelecek. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.